Sağlıklı, dinamik ve gelecekten umutlu çocuklar için. Çağdaş, eğitimli, kültürlü ve sosyal bir gençlik için. Kadınlarımıza, yaşlılarımıza ve engellilerimize pozitif ayrımcılık için. Evde, işte, okulda ve mahallede güvenli bir yaşam için. Sokakları düzenli, altyapısı yenilenmiş, depreme dayanıklı yaşam alanları için. İnsan onurunu kırmayan, duyguları incitmeyen sosyal yardımlar için. Daha fazla yeşil alan, daha fazla çevre duyarlılığı için. Özgür bireylerin yaşadığı modern, çağdaş bir kent modeli için. İlçemizi kültür ve sanatın merkezi haline getirmek için. Emeğin hakkını korumak, taşeronlaşmaya son vermek için. Yolsuzluğun ve yoksulluğun kader olmadığını göstermek için.
Hiç kimseyi ötelemeden, her kesimi kucaklayan bir yönetim anlayışı için. Katılımcı, demokratik, üretken, şeffaf bir belediye için. Bahçelievler'i makamdan değil, halkımızla birlikte sokaktan yönetmek için. Mehmet Ali Özkan varsa bunun için var. CHP varsa herkes için var.